Büyük Kazak şairi ve düşünürü Abay'ın 180. doğum yıl dönümü doğduğu topraklarda coşkuyla kutlandı. Kutlamalar 1 Ağustos'ta Jidebay'da başladı. Abay'ın doğum günü olan 10 Ağustos'ta ise tören onun çocukluğunu ve düşünür olarak yetişme sürecini konu olan tiyatro gösterisi ile devam etti. Şölene yakın ve uzak yabancı ülkelerden gelen turistler de katıldı. Misafirler özel gün için kurulan 200 beyaz çadırlarda ağırlandı.
I'm very happy because it's my first experience for this festival and for visit the Kazakhstan too.
İlk kez Kazakistan'a geldiğim ve böylesine büyük bir etkinliğe katıldığım için çok mutluyum. Burası güzel bir ülke, insanları da çok iyi. Abay'ın şiirlerini okudum. Bunlardan ikisini çevirdim. Bu şiirleri Abay'ın yıl dönümüne adanmış bir antoloji için hazırlayacağım.
Celebrate Abai the anniversary.
Kutlamalar kapsamında Kazak güreşi, dokuz kumalak ve bayge gibi milli spor dallarında müsabakalar düzenlendi. Deneyimli biniciler 3 ayrı yarışta mücadele etti. Tören büyük bir konserle sona erdi.